Bu dersimizde Smart özelliği nedir, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle televizyonlar, yeni yeni jenerasyon televizyonlarda Smart özelliği e, karşımıza sunulmaya başladı. Smart özelliği aslında ciddi olarak dikkat etmemiz gereken bir özellik. Evimizde internet varsa Smart T V ciddi anlamda e, internet gezintisi de yapabileceğimiz bir özellik. Cep telefonlarımızı düşündüğümüzde kurumlar ilgili uygulamalarını yazarak bize bizim yüklediğimiz kendi uygulamaları üzerinden bizleri rahatlıkla e, güzel bir şekilde içeriklerini sunabiliyorlar. Aynı işlemi televizyonda da e, oluştuğunu söyleyebiliriz ki bu teknolojiye de smart özelliği, yani e, cep telefonları üzerinden, e, storelar üzerinden indirdiğimiz yazılımları kullanıyorsak yine televizyonlar üzerinden fir-, kurumların, firmaların bize sunduğu programları e, veya e, ilgili storelardan indireceğimiz yazılımlarla birlikte televizyonumuzu daha akıllı hale, e, daha içerik yönetilebilir hale getirebiliriz. Bunun dışında Smart T V'lerin, örneğin bir televiz-, televizyonunuzu, Smart T V olan televizyonunuzu internete bağlayarak bir Ethernet aracılığıyla veya Wi-Fi özelliği olan bir televizyon almışsanız, e, Wi-Fi üzerinden internete bağlayarak rahatlıkla, e, bilgisayar ortamında gezdiğiniz bir browser'da geziyormuş gibi, ki aynı browser vardır aşağı yukarı, bu browser içerisinde web sayfalarını rahatlıkla gezebilirsiniz. Televizyona bağlayacağınız bir uygun bir klavye ile veya bu tip Smart T V'ler için geliştirilmiş klavyeler de vardır. E, bu klavyeleri edinerek rahatlıkla, e, oturduğunuz yerden, e, koltuğunuzun içerisinden uzaktan web sayfalarını rahatlıkla gezebilirsiniz. YouTube'a girip, e, videolarımızı izleyebilir, videoları izleyebilirsiniz ve, e, birçok uygulamaya rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Fakat Smart T V'lerdeki yazılım desteği, e, şu anda yeni yeni gelişmeye başlaması sebebiyle akıllı cep telefonların ilk çıktığı günlerdeki gibi çok fazla, e, Smart T V özelliği yok. Fakat bu özellik ciddi anlamda gelişiyor. İvme olarak, e, bahsettiğim gibi akıllı telefonlardaki gelişme ivmesinden daha fazla olacağını düşünüyorum. Çünkü, e, bir cep telefonu her kullanıcıya ulaşamayabiliyor ama bir Smart T V, e, yani televizyon her evde bulunması sebebiyle, hatta her evde artık birkaç tane bulunması sebebiyle, e, firmalar tarafından ciddi bir, e, odak noktası haline, e, geldi ve bunun çalışmaları ciddi anlamda sürüyor. Daha bu ciddi çalışmalar son kullanıcılara ulaşmadı fakat ilerleyen zamanlar içerisinde hızlı bir şekilde Smart T V'lerde, yani televizyon üzerinden de artık ciddi içerikleri, e, sadece televizyon izlemenin dışında, yani, e, yerel kanalları veya uydu kanalları gibi kanalları izlemenin dışında da birçok işi rahatlıkla, e, yapabilecek duruma, e, gelecektir. Bu sebeple aldığınız televizyonlarda Smart T V olmasına özen göstermeniz gerekir. Diğer bir taraftan geliştirici tarafından Smart T V'lerin şu andaki, e, uygulama geliştirmeye çalıştığınızda, e, çok fazla versiyonu var. Her T V markası kendine göre bir standart, yani bir S D K oluşturup, e, size bu S D K üzerinden yazılım yazmanızı sağlar. Örneğin Samsung'un kendine göre bir, e, yapısı vardır. L G'nin böyle, Philips'in bu şekilde, fazla farklı şekilde, Sony nitekim aynı şekilde, Google T V, e, de aynı şekilde kendilerine göre standartları belirleyerek işlem yaparlar. Fakat yakın bir zamanda da bunlar ortak bir standartta birleşerek En azından bir iki standarta kadar düşürerek, çünkü dokuz tane marka düşündüğünüzde dokuz ayrı telefon, televizyonu alıp bunlara göre ayrı ayrı uygulama yazmanız gerekecek. Şu an itibariyle durum bu. Bunun dışında e, ilerleyen zamanlar içerisinde bu sayı daha ortak noktaya geleceğini düşünüyorum. Çünkü e, eğer çeşit çok fazla varsa developerlar için bu çok sıkıntı ve uygulamalar ciddi anlamda e, gelişmesini engelleyecektir.